İnsan kendi kendine yetmeyen bir varlık, bunu biliyoruz. İnsan kendine yeter mi? Yetmez. Nasıl yetsin ki? Baksanıza. Canlı varlıkların yavrularıyla insan yavrusunu karşılaştırırsanız bu bile yeterli. Mübarek koyun yavru yapar, yavrular birkaç saat sonra bakarsınız ayak üstüne kalkar. İnsan yavrusunun ayağa kalkması için bir yıl lazım ortalama. Demek ki insan yavrusu daha fazla emek istiyor. Aslında bu Rabbimiz insan emek ister mesajı veriyor bize, farkında mısınız? İnsana hayvan muamelesi yaparsanız esasında emek vermeden bir şey bekleyin. Terbiye emek demektir. Terbiye emek demektir. Rabbimizin bize verdiği emeği de göstermiyor mu bu? Allah'ın üzerimizdeki emeğini de göstermiyor. Rabbimizin üstümüzde çok hakkı var. Ana baba hakkından çok, çok, çok. Hoca hakkından çok. Hiçbir hakla karşılanamaz, kıyaslanamaz. Allah hakkı üzerimizde çok. Onun için nasıl ödeyeceğiz Rabbimizin hakkı? Kullukla. Hakkını ödeyemeyiz. Sadece hakkını itiraf edelim, ödemiş sayıyor. İnkar etmeyelim, ödemiş sayıyor. O ne kerim bir Allah, ne cömert bir Rabbimiz var. Onun için insan yardıma muhtaç bir varlık. Maddi varlığı anne babaya muhtaç. Toprağa muhtacız. Toprağı alın elinden insanın, ne yapar insan? Suya muhtacız. Suyu alın elinden insanın, ne yapar insan? Harun Reşid'e vezirinden bir su istemiş. Hikmetli veziri de suyu uzatmış. Sultanım demiş, ya emir el müminin, şu anda bu suyu bulamasaydınız, saltanatınızın ne kadarasını bu suya verirdiniz? Yarısını verirdim demiş. Peki içtiğiniz suyu çıkaramasaydınız ne kadarasını verirdim? Yarısını daha verirdim demiş. Desene tüm saltanatınızın fiyatı bir bardak suymuş. Ya, yeryüzünün imparatoru olsan, sahip olduklarının hepsi bir bardak su etmez. O zaman insanın Rabbine ne kadar muhtaç olduğunu varın siz görün. Yere muhtaç, göğe muhtaç, güneşe muhtaç, atmosfere muhtaç. Bunlar olmasa hayat olmaz. Görüyorsunuz. Daha büyüğünden başladım, küçüğüne kadar sayın gitsin. Bir diken batsa onu çıkarmaya muhtaç. Aklı, fikri, kafası orada olur. Dolayısıyla insan çok güçlü gibi görünüyor. Çok güçlü de bir varlık aslında. Ama çok da zayıf bir varlık aynı zamanda.
İnsanı öldüren bir mikrobu gözle görebilmek için 30 bin kat büyütmek lazım. Yani gözle görmek için 30 bin kat büyüttüğün bir şey seni öldürebiliyor. Ey insan, ne diyorsun? Ne ile hava atacaksın? Caka satacaksın. Dolayısıyla Rabbimiz insana haddini hep bilmesi için uyarı yapıyor. İnsanın ruhani ihtiyaçları var, sadece maddi değil. Fıtrat, vicdan, irade, akıl, ahlak, iman, ilim, irfan, edep, bunlar hep insanın manevi ihtiyaçları. Ve bunlar maddi ihtiyaçlardan da önemli. Akıl olmasa insanın karnını doyursanız, sırtını giydirseniz ne yapar? Delileri görmüyor musunuz? Dünyanın en güzel kıyafetini giydirirsiniz, ertesi gün leş gibi. Korumayı bilmez. Önüne yığın. Dünyanın en güzel şeylerini yığın. Hadi kendine bir yemek yap diye. Yapamaz. Akıl olmasa hiçbir şey işe yaramıyor. İşte dünyada akıl olmayınca dünyalıkların işe yaramadığı gibi ahirette de iman olmayınca diğerleri işe yaramıyor. Dünyadaki aklın ahiretteki karşılığı imandır. Orada da iman olmayınca işe yaramıyor. Dolayısıyla Rabbimize ne kadar muhtaç olduğumuzu söylemek için bunları anlatıyorum. Nasir ismini işliyoruz. Yardım eden, destekleyen, nusret veren, zafere erdiren.